Nar fidan kampanyası için Sayın Zeynel Bey'e çok çok teşekkürlerimi sunarım. Böyle bir kampanyaya destek verdiği için, böyle bir doğa ortamı için.
E, belediyemize bu nar fidanları için e, bize destekleri için teşekkür ediyoruz. E, böyle etkinliklere istiyoruz. Nar fidanı olsun, portakal olsun, limon olsun. E, Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'ne nar fidanı başvurusunda bulundum. Nar fidanlarımızı aldık. Çok teşekkür ederiz Zeynel Abidin Beyazgül'e.
Büyükşehir'in e, kampanyasına başvuru yaptım telefon üzerinden. Ondan sonra e, altmış tane e, nar fidanı aldık. E, köye götürüp ekeceğim. E, Zeynel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Her tarafı yeşillendireceğiz. İnşallah daha iyi olacak. Çalışmalarından dolayı teşekkür ederim Zeynel Başkanıma.